Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Türker. Bugün Çınar'la beraber Survival serisine devam ediyoruz. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk.
En son gece, gece mi neydi?
Aynen.
Creeper falan patlamıştı.
Aynen.
Öyle bir şeyler bayağı oldu.
Aynen. Şimdi ben geliyorum.
Şimdi Çınar da gelsin.
Oradaki yatak.
Çınar biz en son yatacağız.
Lan!
Lan dur. Öldü. Dur.
Hmm.
Heh, tamam. Geleceğiz. Arkadaşlar pardon, bir tane kardeşimiz var. Hemen yatalım şimdi gece. Yarın zaten
Ben uykuya daldım.
zaten kendimizi kendimizi geliştireceğiz.
Kesinlikle ben uyanacağım. <laughs> Lan benim üstüme uyanma.
Arkadaşlar Çınar yine yemek toplamaya gidecek. Ben de o ara bu evi süpürmeye devam edeceğim.
Ya ben gene. Sen o sen o, o eve işkence yap, tamam mı?
Kendimi Tamam arkadaşlar, şimdi Çınar gidiyor yemek toplamaya.
Şuradakileri de.
O yemek toplarken burada arkadaşlar Oyun T V Ahmet'e de abone olmayı unutmayın.
Ben gittim.
Yani o da o da bizim kanalımızdan sayılır. Yani
Bazen de ondan da video çekiyoruz.
onları da çekeceğiz. Yani kanalımız bilerek Oyun T V yaptık. Adını attık. Yani yani arkadaşlar gördüğünüz gibi havalar yine karlı.
Abi ben birazcık aç.
Kar, ah, kar hala gece yağmıştı. Videoda değildik o zaman tabi.
Aynen. Yağmıştı, biz bir odaya girdik.
Hatta Creeper patladı odada.
Aynen. Odada creeper patladı.
Yine da, videoda da patlamıştı hatırlarsan Çınar.
Aynen. Ha, videoda.
Sen yoktun ama. Sen yoktun. Videodan sonraki Creeper patlayışında sen yoktun.
Orada mı?
Arkadaşlar Çınar yoktu. Çınar ama duydu sesini. Çünkü beraberdik, yan yanaydık.
Aynen. Evet, yan yanaydık ama duydum yerinde. Sonra dedim abi creeper mi patladı dedim.
Ben de evet dedim. Nice.
Ben bu
Şimdi arkadaşlar ev, bizim evimizi,
abi sana bir
şuradaki evi yok edeceğiz arkadaşlar. Sonra şuraya
ben de sana can toplayayım mı?
gerek yok cam. Camlar kırılıyor, toplayamazsın. Arkadaşlar evimiz küçük ama yani çok iyi bir ev.
Yani idare eder. Yani aa yanıyorum.
Yani mu suya gir.
Suya koş. Koş lan. Oha.
Çınar lava niye giriyor? Karda nasıl abi? Ölme Çınar, ölme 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 ölme.
Oyunum.
Karda nasıl?
Aa.
Çınar orayı kırma. Zaten bir daha buz olacak. Ondan diyorum. Ben arkadaşlar şimdi kendime kılıç, balta,
Hatta bizim kılıçlarımız var mıydı?
yok şeyden yapacağım ben. Taştan. Sana da yapacağım Çınar. İlk önce şu diğerlerini koyalım chest'imiz.
<clears throat> Yanıyorum.
Şunları. Niye oraya gidiyorsun? Niye oraya gidiyorsun?
Hayvan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karnın aç mı?
Aç.
Benim de aç, dur yemek alayım. Birkaç tane al, hepsini alma.
Ben bir tane aldım.
Tamam ben
Ya benim karnım aç değil ya.
değil mi?
Değil.
Benim aç, ben ondan yiyorum.
Sen ne?
Patates yiyorum Çınar.
Patates mi? Ben de elma yiyecektim.
Aha.
Ama karnım aç. Hatta Creeper burada bir yerde patlamıştı.
Çınar ha yine aynı yerde doğru patladı da. Çınar sen git toprak topla.
Toprak mı?
Aha.
Topluyorum ya.
Toprak ha. Hayır onları değil.
Hangi,
Şu diğerlerinden topla, orayı kapatalım.
hangi top?
İstediğinden topla işte.
Bu bizim ev mi?
Hayır. Gel bak şu top gel. Bu an toprak kır işte. Bu topraklardan al. Bizim şurayı kapatalım. Bu evin önünü, yıkık tarafı. Sonra şu evi de yok edelim.
Alınmıyor ki.
E kır. Alınmıyor Çınar. İncen aşağı. Geri tuşuna hiç basmıyorsun. Ver ver.
Dur şuraya.
Yanlış yapıyorum.
Aldım bir tane.
Arkadaşlar toplamaya devam. Bende zaten birkaç tane var. Toprak. Onları bak şöyle.
Ben toprak topluyorum.
Gerçekten gerçekten. Arkadaşlar en son odunla doldurdum. Odunla koydum. Arkadaşlar ben buraya odunla koyayım. En iyisi yalandan toprak toplamaya uğraşmayayım. Çınar toprak da topla ama odun yetmeye de bilir. Aynen odun yetmiyor.
Toprak da topluyorum, odun da ben.
Ve arkadaşlar bu serinin geleceğini söylemiştim ve devam ediyor zaten.
Aynen ya. Demiştik zaten değil mi abi?
Evet. Şimdi Çınar bana odun at.
Odun mu?
At ha.
Neredesin?
At onları.
Dur geliyor. Aldım.
Toprak da attın iyi.
Ay.
Sana geldi, atma. Let's go.
Aldın mı?
Ve
Ana abi.
devam ediyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı da kapatalım. Çık Çınar lan, çık Çınar.
Ya bana neden vuruyorsun? Ben sana vurayım mı?
Vurma hadi. Vurma. Tamam vurma.
Aa, buldum nasıl yapacağımızı.
Bitti evimizin kapısı arkadaşlar.
Odunu buradan devam ederiz.
Arkadaşlar evimiz bitti şimdi. Arkadaşlar evin önü bitti. Şimdi köye köyümüze bakacağız. Köyü araştıracağız. Hiç bakmadık. Bak Çınar buradan bir çıkış yolu yaptım. Gel bana. Gel yanıma. Gel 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 gel.
Neredesin?
Gel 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 gel. Bak aa, burada merdiven var. Merdivenden doğru gidiyoruz. Tamam. Yani böyle. Anladın?
Anladım anladım. E ya bana çekmiyor ki. Bayılacağım onun.
Şimdi evlere bakalım. Arkadaşlar bura bizim Rıfkı abinin evi olsun.
Aynen Rıfkı. Sen demedim Rıfkı.
Arkadaşlar ama ufak.
Lan Rıfkı. Rıfkı bizim eve kaç.
Zaten hep köyde köyde yaşamayacağız arkadaşlar. Sadece üç beş bölüm, beşin altıncı bölüme kadar herhalde böyle duracağız.
Yani birkaç gün buraya.
beş altı bölüm böyle bu evde duracağız. Sonra bu ev, evi evi daha çok büyütebiliriz veya kendimize yeni ev de yapabiliriz.
Evet.
Yani ama ben bu evi değiştirmeyeceğim.
Ay benim eve geliyorum.
Maceralara çıkacağım. Ölünce burada doğacağız.
Aynen.
Ondan yani let's go.
Bu arada sağdaki yatak benim değil mi abi?
Arkadaşlar
Sağdaki yatak.
bak hangileri senin, gel göstereyim.
Hangi yatak benim? Sağdaki mi?
Şura benim. Şura benim.
Sağ benim.
Bura benim. Hayır bura benim, orası senin, tamam.
Ama ben burada yatıyorum.
Sen cam, hayır ben burada yatıyorum.
Ya hep sen.
Arkadaşlar bu arada hava gitti.
Lan. Bana vurma.
Arkadaşlar biz şu an yeme yanım odun topla. Çınar şuraya karşı evi süpürüyoruz.
Ha, süpürüyoruz bu odunla. Süpürelim hadi.
Çınar senin taş ben sana bıraktım ya chest'te malzeme.
Tamam.
Odun falan, ay şey falan, balta falan. Ah, bıraktım sana.
Biliyorum dur.
Bir tıkla, bir tıkla alıyorlar. Gördün yani. Sana
Çubuk da aldım.
sana bıraktık.
Tamam. Sen abi birazcık daha taş bulursak
Arkadaşlar on beş dakikadan fazla video çekemiyoruz. Yer olmuyor bu uygulamada, bu kadar çekilmiyor. Şimdi evleri süpüreceğiz arkadaşlar. Bu evi bitireceğiz. Video sonra
on beş dakikalık video çekeceğiz değil mi?
videoyu bitireceğiz. Yani bu ev bitecek. Videoyu bitireceğiz. Deva- başka bir şeyler de yapacağız. Devam edeceğiz.
Yani böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Söyle.
Hayır o değil. Bu, bu devam edecek video. Yani daha var bitmesine. Ya tamam, geriye kalanında da sen sen çok. Şimdi arkadaşlar bunları oduna çevirelim hemen. Evde, evimizde.
Bakalım adamımız nasıl. Güzel ha. Beğendim adamı.
Benimkini de göster.
Arkadaşlar yani şimdi bu evden taşınmayı düşünmüyorum ama maceralara çıkacağız. Yani maceralara çıkacağız. Buradan uzaklara gideceğiz. Mesela orada bir şey var. Çınar sen evde dur. Ben gidip geleceğim. Arkadaşlar yanımıza yedek malzeme alacağız. Aa, köylü buranın da ne iş var? Hem başka yerlere de bakacağız. Çınar ben karşı tarafa odun toplamaya gidiyorum.
Git. Ben de ben de şu craft table'la kendime.
Karşıya odun toplamaya gidiyorum.
Abi abi keşke elmasımız olsa, değil mi? Elmas kılıç falan yapacağız.
Elmas kılıç yap. Elmas da toplayacağız zaten. Madene maden yapacağız zaten. Daha çok abi bu survival devam edecek.
Böyle altın, altınlar, demirler bulacağız değil mi?
Maden yapacağız. Geleceğiz Poyraz. Arkadaşlar kuzenim var daha küçük. Ondan Türker diye bağırıyor. Video çekemiyoruz fazla.
Aynen.
Ondan kısa yapıyorum.
Aynen fazla çekemiyor.
Arkadaşlar hem yanıma yiyecek de aldım. Karnımın acıktığını bildiğim için. Şimdi taş hemen kesmeye başlayalım odun. Arkadaşlar az sonra videoyu bitireceğim. Zaten birkaç tane ağaç toplayıp ağaç toplayıp bitirelim videomuzu.
Oh, çok çok. Kendimi ben burada biraz
Arkadaşlar odun toplamamız lazım. Odun çok yardımcı oluyor.
aynen odun odun sayesinde böyle şeyler yapabilirim mesela.
Ma yani mesela arkadaşlar biz buradan çok fazla evi
Abi sen kürek yapamadın ya, ben yaptım.
küreye gerek yok, ben yapabiliyorum.
Yaptım ben de. Hadi ben kaçar.
Arkadaşlar
Hadi ben kapatırım.
sonuncu evin sonuncu ağacımız bu. Az sonra videoyu bitireceğim. Gece yatıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben çok fazla odun toplayacağım için videoyu durduruyorum.
Ben abi sana çizgi alıyorum.
Ve arkadaşlar bitti. Şimdi koşarak yemek yemem lazım. Hem gece oluyor hem yemek yemem lazım.
Ben kapıyı suratına kapatacağım.
Çınar, Çınar kapıyı suratıma kapat da yemek yemek çıkar, yemek çıkar. Arkadaşlar zombi alabilir miyim?
Sen öl.
Alırım abi al.
Geliyorum sana yardıma.
Öldü. Yok yok gelme. Eve geliyorum ben. Creeper'lar bizi evde göremiyorlar. Ondan şanslıyız.
Tamam yatağım ben kalktım. Hadi kalk.
E, yatalım.
Ben sağda yatıyorum.
Tamam. Yaptım.
Ben ben sağda. Lan! Sen sen.
Ve ve bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Sen.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Yani bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.